Herkese merhabalar, benim güzel evimin değerli takipçileri. Mutfak yenileme işlemiyle tekrar karşınızdayız. Mutfağımızın önceki halini gördüğünüz gibi bugün üç işlemi bir arada yapacağız. Öncelikle ölçümle alakalı sadece bir bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kenarlara beşer santim pay vererek ölçümlerimizi yapıyoruz. Dolap kapakları için de aynı şey geçerli. Ara fayansımız için de, tezgahımız için de aynı şekilde beşer santim paylar vererek ölçümlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde aldığınız ölçülerde bir problem yaşamayacaksınız. En boy ölçüleri aynı şekilde alınması gerekiyor. İzleyeceğiniz bütün alanların detaylı videoları YouTube kanalımızda mevcut. Buradan izleyerek kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Destekleriniz bizim için önemli. Kanalımıza destek için lütfen kanalımıza abone olun. Yeni ve güzel videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Gördüğünüz folyo kaplama malzemelerimiz raglemiz, maket bıçağımız, mikrofiber bezimiz, kolonyamız ve kaydırmaz bezimiz. Sözü fazla uzatmadan mutfak yenileme videomuzda baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim.
Sibel Hanım, bizi aradığınızda tabii şüpheleriniz vardı. Bu ürünle hiç tanışmamıştınız.
Evet. Evet.
Ee, acaba nasıl olacak gibi düşünceler vardı. Şu an baktığınızda mutfağınıza, tamamen size bırakıyorum. İçinizden ne geçiyorsa, beğendiyseniz beğendiyseniz, beğenmediyseniz <laughs> beğenmedim de diyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Hem işçilik konusunda hem ürünler konusunda görüşlerinizi almak istiyoruz.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim, uzun zamandır düşünüyordum. Tabii mutfak dolabı yaptırmayı düşündüm bir an ama işte kiracıyım. En uygun ne olabilir diye düşündüm. Folyolar. Ya sonra korktum. Çünkü malzemeyi bilmiyorum. İşte ateşe dayanacak mı, suya dayanacak mı, çok yapay duracak mı? Yani gerçekçi olmayacak mı? Bana göre bir kiracının, kendi ev sahibi olanlar için de ben söylüyorum. Çünkü çok dayanıklı görünüyor benim gördüğüm kadarıyla. Minimum maliyette, temiz işçilikle, hiç yapay durmayarak yaptırabileceği yegane bir şey. Hiç böyle duracağını gerçekten hayal etmemiştim. Şoktayım ya. <laughs> Gerçek anlamda. Yani sanki folyo kaplanmamış da gerçekten mutfak dolapları bugün değişip yeni dolaplar takılmış gibi. Ellerinize sağlık. Hakikaten çok beğendim. Bu benim için beklediğimin çok üstünde bir görüntü. Ellerinize sağlık gerçekten.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günlerde kullanın.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.